Evet. Değerli basın mensupları, televizyonları başında bizi izleyen değerli yurttaşlarım ve salonda bulunan, bulunmayan bütün değerli Zafer Partililer, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün yapacağım basın toplantısı metnini dün gece saat yirmi dört sularında bitirdim. Ancak Türkiye güne yine sıkı yönetim dönemlerinde FETÖ'nün yürüttüğü Ergenekon dönemini hatırlatan bir yeni şafak operasyonuyla uyandı. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya, Adana ve Adıyaman Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Zeydan Karalar, Sayın Muhittin Böcek ve Abdurrahman Tutdere gözaltına alındılar. Herhalde yakında dışarıda hiçbir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı kalmayacak. AK Partili belediye başkanlarının yargıya iletilen dosyaları ise incelemeye alınmıyor. Uzun yıllar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan ve kendi partisinin kurucuları, genel başkan yardımcıları, başbakan yardımcıları tarafından yolsuzluk iddialarıyla kamuoyu önünde defaatler suçlanan Melih Gökçek'le ilgili Türkiye'de yargı tarafından bir soruşturma başlatılmadan herhangi bir belediye başkanı ile ilgili yapılacak soruşturmanın kamuoyu vicdanında karşılığı yok.
Yapılan, bu şekilde yapılan politikleşmiş ve düşman ceza hukuku uygulamalarıyla sürdürülen tek parti yargısı algısı oluşturan uygulamalar Türkiye'de hepimizin arzu ettiğini düşündüğüm ve Türkiye'nin ihtiyacı olan iç cepheyi güçlendirmeyecek, aksine iç cepheyi tahrip edecektir. Bu demokrasinin askıya alınmasıdır. Zafer Partisi olarak bütün teşkilat, üye ve seçmenimizle düşman ceza hukuku uygulamalarına karşı kararlılıkla duracağımızın altını buradan kamuoyu önünde bir kez daha çizmek istiyorum. Sözlerime Türk milletinin Muharrem yasını paylaşarak devam etmek istiyorum. Altını çizerek ifade ediyorum. Bugün Muharrem'in onuncu günü, Aşure günü. Kerbela'nın hüznü bütün Türk milletinin ortak hüznüdür. Ama bir başka hüznü de birkaç günden bu yana ülkemizin değişik yörelerinde çıkarılan orman yangınlarından dolayı yaşıyoruz. Ülkemiz adeta bir yangın saldırısı altında. üç Temmuz gecesi Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı son bir hafta içinde altı yüz yirmi dört yangının çıktığını açıkladı. dört Temmuz'da yeni yangınların çıkmasıyla altı yüz yirmi dört rakamının daha da arttığını gördük. Yangınları söndürmek için büyük bir mücadele verildiğini ifade etti. Biz de görüyoruz. Allah ya, yangınları söndürmek için mücadele eden bütün görevlilerden ve yurttaşlarımızdan razı olsun. Yangınları söndürmek için mücadele ederken hayatını kaybeden kardeşimize de Allah rahmet eylesin. Ancak bu yangınların tamamının elektrik tellerinin kopması, lehim makinesinden kıvılcım sıçraması ile izah edilmesi mümkün değil. İzmir'in Karaburun, Menderes, Buca, Urla, Torbalı ve Ödemiş gibi dört bir yanında Aynı gün, aynı saatlerde elektrik telleri kopacak ve veya anız yakılacak ve yangın çıkacak. Hiç kimse aklımızla alay etmesin. Keza dün Hatay'da, önce Antakya'da ve daha sonra İskenderun ve Dört Yol'da yangın çıktı. Gece ilerleyen saatlerde dört yoldan yangının çıkmasından bir iki dakika sonra yangın bölgesinden bana gelen bir videoyu Emniyet Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı'yla paylaştım. Yerel bir gazeteciden geldi. Gece olmasına rağmen yangından çok uzak bir bölgede bir başka yangının nasıl çıkartıldığının videosudur bu. Bundan sonraki süreç Türk halkından hiçbir şeyin gizlenmemesi olmalı. P K K terör örgütünün türevi Ateşin Çocukları adlı terörist yapının geçtiğimiz yıllarda nasıl yangınlar çıkardığını biliyoruz ve çıkardıkları yangınları da zaten internette listeliyorlar. Mayıs iki bin yirmi beşe kadar listelemişler. Şurada şu yangını çıkarttık, burada bu yangını çıkarttık diye. Dün sabah Reuters Haber Ajansı İngilizce yayınında yangınların bir bölümünün Ateşin Çocukları adlı terör yapısı tarafından çıkarıldığına dair bir haber geçti. on saat sonra bu haber ne olduysa kaldırıldı. Ancak kayıtlarda mevcut. Fotoğrafları çekildi. Basın farkına vardı. Bu arada Enformasyon Başkanlığı da, İletişim Başkanlığı da P K K'nın yangınları çıkardığına dair bir kanıtın bulunmadığını ifade etti. Ama şaşırıyor muyuz? Kuzey Irak'ta on Türk askerine drone ile yapılan P K K saldırısı konusunda nasıl resmi bir karartma yapıldıysa benzer bir karartmanın da şimdi bağrımızı yakan yangınlarda terör örgütünün oynadığı rol ile ilgili yapılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyoruz ve gerçeklerin de bir gün muhakkak ortaya çıkacağından eminiz.
Fakat yangınlarla da bitmiyor hüzünlerimiz. Zeytinliklerimizin kesilerek maden arama ruhsatı verildiğini görüyoruz. Zeytin ağacı, zeytinyağı, zeytinin kendisi, bunlar gelecek nesillere devretmemiz gereken milli servetler. Urfa'da üç bin yaşında bir zeytin ağacı bir anıt gibi durmaya ve yaşamaya devam ediyor ve bu milli servetimiz, gelecek nesillerin hakkı, birkaç maden şirketinin para kazanması için akıl dışı, vicdan dışı bir şekilde ortadan kaldırılıyor, kesiyor. Elbet bir gün Türkiye'de hukuk devleti kurulduğu zaman hukuk önünde bunun da hesabı sorulur. Ve zeytin ağacını kesen zihniyet iklim yasasını da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç tartışmadan kabul ediyor. İklim yasası emperyalist bir projedir. on dokuzuncu yüzyılın başından bu yana dünyanın dört bir yanını acımasızca sömüren, doğayı kirleten emperyalist ülkeler şimdi Türkiye gibi ülkelerin üzerine büyük ekonomik yük yükleyecek dayatmaları gündeme taşıyorlar. Ve ne yazık ki Zafer Partisi'nin olmadığı bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aleyhinde ciddi bir karşı çıkış gerçekleşmeden iklim yasası da kabul ediliyor. Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, bugün bu salonda olan iki televizyon kanalı birkaç gün içerisinde on gün süreyle yayınlarını durdurmak ve ekranlarını karartmak zorunda kalacaklar. Sözcü T V ve Halk T V'den bahsediyorum. Neden? Çünkü düşman ceza hukuku uygulamasıyla karşı karşıyalar. Onların maruz kaldığı düşman ceza hukuku uygulamasına ben de karşı karşıya kaldım, maruz kaldım. on yedi Haziran iki bin yirmi beşte yüz kırk dokuz gün süren tutukluluktan sonra Silivri cezaevinden duruşma sonrasında iki yıl dört ay haksız, hukuksuz bir ceza alarak tahliye edilince ilk açıklamamda nerede kalmıştık demiştim. Şimdi Zafer Partisi olarak nerede kaldıysak oradan daha güçlü, daha kararlı bir şekilde Türk milletinin zaferine doğru yürüyeceğiz.
Hafızaları tazelemek ve yaşananlar çerçevesinde Türkiye'ye hakim olan düşman ceza hukuku iklimini anlatmak, izah etmek için olanları kısaca özetlemek istiyorum. P K K terör örgütüyle bir görüşme süreci iktidar tarafından başlatıldı. Biz de Zafer Partisi olarak P K K terör örgütünün kayıtsız şartsız teslimi dışında hiçbir şekilde terör örgütünün muhatap almama, alınmaması gerektiğini vurguladık ve içine girilen sürecin bir pazarlık süreci olduğu düşüncesi ile eleştirilerimizi gündeme taşıdık. Bu çerçevede önce Karaman'da, sonra Antalya'da Mehmetçik katillerine af yok mitinglerini gerçekleştirdik. Ocak ayı olmasına rağmen, hafta içi olmasına rağmen Karaman'da miting büyük bir kalabalıkla gerçekleşti. Antalya'da da miting daha da